Bakalım başka araba kaldı mı? Aa, mavi arabamız da suya girdi. Arabaları buraya bıraktık. Kurbağanın ağzındayız şu anda. Ne kadar tatlı ve şirin görünüyorlar, gördün mü?
Bak bu heyecanlı.
Bu heyecanlı bir. Ve Pamuk Prenses'e geldik şimdi. Merhaba Pamuk Prenses. Dur.
Dedim.
İkinci vuruşumu vuruyorum. İkinci vuruşumu da atamadım. At şimdi. Ve vuramadı. Aa, Musa bak burada bir sürü çizgi film karakterleri varmış.
Oraya o topu o yemekhaneye atarsan bize kızarlar.
Evet bak burada çizgi film karakterleri varmış. Sen hangilerini tanıyorsun? Söyle bakalım. Arkadaşlar siz hangisini biliyorsunuz? İsimlerini söyleyin bakalım. Hangileri varmış? Bunlar ne?
Bu normal araba.
Normal araba bu. Bu Mater mı?
O kaza yapmış.
Evet bu ne? Aa, Şimşek McQueen'i çok güzel çizmişler duvara, gördün mü?
Hi.
Ama tekerleği patlamış.
Patlamış mı tekerleği?
Aha bak.
Sönmüş. Hadi gel bakalım burada başka neler varmış. Bakalım burada da karakter.
Biraz sakin.
Kral Şakir mi bu? Aa, Kral Şakir'i biliyor musunuz arkadaşlar?
Ama ben bunu tanımıyorum. Bu kimdi?
Bakacağız şimdi. Burada Angry Birds. Musa bak bunlar Angry Birds. Bak bunlar kuşlar var ya. Kızgın kuşlar demek. Bunu ben de tanımıyorum ama bak burada Sünger Bob varmış.
Sünger Kelebek Sünger bu.
Evet bak burada da şirinler varmış. Bu şirinlerden hangisini tanıyorsunuz siz çocuklar? Bunu mu tanıyorsun sen? Aa bak burada da gözlüklü şirin varmış.
Dur ben sayacağım.
Hadi say bakalım.
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 8, 10, 8,
Evet Şirin Baba ve burada Garfield varmış.
14, 8 ve 12 şeyi
Pardon Gargamel, evet ama bu kedi Garfield'a benziyor.
bilmiş.
<laughs> Evet. Bak burada da örümcek adam varmış. Örümcek adam ve bu neymiş?
Örümcek adam
Evet.
da
Demir Adam Hulk. <laughs> Hulk, Batman ve Spider-Man varmış değil mi? Gel bakalım.
ama ağlayı da
Evet gel bakalım burada başka neler? Al topunu, başka neler varmış. Biliyor musunuz? Bak burada ne var? Burada Mini Club. Çocuk kulübüne doğru gidiyoruz şimdi. Bakalım çoluk çocuk kulübünde ne varmış? Aa burada da çizgi film kahramanları varmış. Bak burada Mickey Mouse.
söyleyeyim mi bak?
Söyle bakalım.
Mickey, Kardan Adam, Elsa,
Evet. Bu Elsa mı? Elsa buymuş.
bu da koca Yani maşa bunlar da
Neymiş o? Evet. Minyon mu? Bunlar minyon, çok komik. <laughs> Gel şimdi. Aa, ben burada farklı bir şey daha gördüm. Burada Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler varmış. Aa, baksana. Ne kadar tatlı ve şirin görünüyorlar, gördün mü?
Bak bu heyecanlı.
Bu heyecanlı bir karakter. Mutlu. Evet. Neyli? El mi tutuşuyorsunuz? Aa, evet.
Bak.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri görüyoruz şimdi. Ve Pamuk Prenses'e geldik şimdi. Merhaba Pamuk Prenses.
O konuşmuyor ki. Aa bak.
Merhaba Pamuk Prenses.
Batman, Deniz Kızı ve Örümcek Adam.
Evet. Neredeydi o? Bak buradaymış. Batman, Deniz Kızı ve Örümcek Adam. Bunlar da çok güzelmiş. Burada geldik şimdi. Çocuk kulübüne geldik. Harika. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri gördün mü? Çok güzel görünüyorlar. Bak burada Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler de buradaymış. Harika.
Al sana.
<laughs> Siz en çok hangi karakteri sevdiniz arkadaşlar? Ne kadar güzel görünüyormuş. Bakın burada yine duvarlara çizmişler. Musa, bunlar neydi? Tekrardan hatırlatır mısın? Hadi çocuklar siz de tekrar edin. Bunlar, evet, bunlar hangi karakter? Minyon. Peki bu?
Ben bunları
Evet, bu ne peki? Maşa ve Koca Ayı mı? Bu ne? Elsa çok güzel görünüyor. Arkadaşlar siz Elsa'yı biliyor musunuz?
Bu da kardan adam.
Kardan Adam ve Mickey Mouse.
Hayır, ben yapmadım.
Evet. Musa, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Hayır, niye?
Hadi ama söyle bakalım.
Bak. Kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın.
Sesli bir şekilde söyle.
Kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çünkü hiçbir yerde görmediğiniz farklı farklı oyuncaklar sizleri bekliyor. Görüşmek üzere. Arabalar kaydıraklardan geliyor. Yine Formula 1 arabamız da geldi. Evet, bütün arabalarımız geliyor. Sıradaki arabamız Batman arabası da geldi. Evet, yeşil araba da geldi. Bakalım başka araba kaldı mı? Aa, mavi arabamız da suya girdi. Şimdiki arabamız hangisi? Ve helikopterimiz de geldi. Harika.
Ya iki.
Arabaları buraya bıraktık. Kurbağanın ağzındayız şu anda.
Ama
Kurbağanın ağzındayız değil mi Musa?
şimdi tek tek.
Şimdi tek tek at bakalım. Helikopterimiz geldi. Formula 1 arabamız geldi. Bütün arabalarımız kurbağanın ağzından aşağı doğru iniyor. Harika. Sen boş havuza mı girdin? Boş havuzda top mu oynayacaksın? Futbol havuzu mu? Ama o boş bir havuz. Burada ne yapacaksın? Oyna bakalım hadi. Hızlı şutlarını çek bakalım. Aferin. Aa, top gitti ama gelebilir mi? Hayır, gelmeyecek. Hadi at bakalım. Aa, boş havuza top girdi. Hadi gel bakalım. Hızlı şutlarını çek bakalım, görsünler. Aa, arkadaşlar Ahmet Musa'nın şutları hızlı mı yoksa siz daha hızlı şutlar çekebiliyor musunuz? Hızlı vur bakalım. Aa, çok yükseğe gitti top. Top çok yükseğe gitti. Bakalım hızlı vurabilecek mi şimdi? Aa, vuramadı. <laughs> Geldi. Musa voleybol topuyla boş havuzda top oynuyor şu anda.
Ama havuz su olunca
Evet, su olunca olmaz tabii ki de. Hadi vur bakalım. Son şutunu da vur. Hızlı bir şut vur. At bakalım hangi numaraya atacak. Vurdu, atamadım. Şimdi sıra bende.
peki.
Atamadım, atamadım. Şimdi sıra sende. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. 10 kendini yap bakalım. Aa, atamadın. Sıra bende. Hadi getir topu bakalım. Önce birinci vuruştan başlıyoruz. Başla bakalım. Birinci vuruş atamadın. Şimdi gel biraz geriye. Şimdi ikinci vuruşunu at. İkinci vuruşta 30'a değecekti. Az kalmıştı. Şimdi bir daha son vuruşunu da at. Son vuruşunu attın. Olmadı bu. Bir daha. Ve vuramadın. Şimdi sıra bende.
Kim kazanırsa ona haklı sonucak mı verecek?
Şu anda sen, evet, kim kazanırsa Hot Wheels oyuncak kazanacak.
Benim evimde ama.
Evet. Şimdi üçüncü, sen 3 tane attın. 3'te 0 yaptın. Şimdi sıra bende. Ah, evet, dur.
Dedim.
İkinci vuruşumu vuruyorum. İkinci vuruşumu da atamadım. Hemen bakalım. Vurdum, vuramadın. At şimdi. Ve vuramadı. Vurdu, atamadın. Şimdi iki vuruş vuracağım. Birinci, ah 90'a geliyordu, gördün mü?
1, 2, 3.
Ah, şimdi tek tek. Bir sen bir ben. Hadi vur bakalım. Vur. Allah Allah. Neredeyse yukarıya çıkacak.
Ah, şimdi vuramıyoruz bir türlü. Atamadı. Gel bakalım, getir bana, getir bana. Ah, neden atamıyoruz? Ah, çok az kalmıştı. Ah, çok az kalmıştı. Ah, sen de vuramadın. Ah, ah, az kalmıştı. Aa, bir türlü tutturamıyoruz Ahmet Musa. Ah. Oo, tebrik ederim. Tamam, şimdi senin son atışın. Sen vuramazsan ben kazanıyorum. At bakalım. Aa.